C takım olarak
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
<laughs> filmde çok eğlenip çok güldüğünüzü tahmin ediyoruz. Bu soru ve cevap beklemiyoruz. Sizden duygu ve düşüncenizi ikinci filmi, hemen hemen herhalde yarısından fazlası ikinci filme neler söyleyeceksiniz? Devam filmi ve Kastamonu nasıl geçti?
Serhat.
Buyurun Serhat.
Evet, devam filmimizin seti için Kastamonu'daydık. Kastamonu halkı bizi çok sıcak karşıladı. Buradan onlara da teşekkür etmek istiyoruz. Çok komik bir film çıktı. Birinci filmden daha komik bir film çıktı. Çok heyecanlıyız. Toygancığım.
Yani birinci filmde bunu deme lüksümüz yoktu. Film 2'de olduğu için 1-2'den daha iyi diyoruz ama gerçekten doğru söylüyoruz. Çok eğlenceli, çok güzel film oldu. Şiddetle tavsiye ediyorum bu filmi izlemelerini.
3 2'den daha iyi olur mu?
Üçü bilmiyoruz. Henüz buna biz hazır değiliz. Yapıma sormak gerekiyor. Ama çok keyifli ve güzel bir film olduğunu düşünüyoruz. Biz de izlemedik. Biz de şimdi izleyeceğiz. Ama emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Kastamonu halkına buradan sevgiler, saygılar. Ömer Bey buyurun.
Ömer Bey, çok maço bir roldesiniz, duyduk. Rolünüz hakkında biraz bilgi alabilir misiniz?
Konuştum. Güzel diyor, izleyin diyor.
Siz konuşamıyor musunuz?
Çok güleceğim, çok, çok güleceğim.
Evet. Bazı görüntülerde tokat gördük ama tokat yediğiniz sahne var mı?
Evet. Var.
Bir kere mi?
Bir kere.
Bir kere mi? Yani çok fazla tekrara düşmüş galiba o sahne.
Çok güzel film oldu. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Gerçekten Murat abinin dediği gibi ben de buradan Kastamonu halkına çok teşekkür ediyorum. Değerli yapımcımız Vahdet Bey'e de böyle güzel ustalarla bizi aynı projede buluşturduğu için ona da buradan teşekkür ediyorum.
Hakan Bey, en son şarkılarla gördüm sizi.
Şarkılarla mı?
Evet, türküler söylediniz.
Ha.
Ne zaman ya?
Sette.
Ne, ha, sette. Evet. Öyle türkülerle, eğlenceli, keyifle geçen bir set oldu.
Yani koro moro bir şey var mı? Aranızda sesi güzel olan var mı?
İşte Sera Hanımcığımız var efendim.
Estağfurullah.
Bütün iyi şeyler, güzel şeyler Sera.
Sera'da, bizde yok.
Evet.
Bizde nerede?
Estağfurullah. Ben sizlerle güzelim efendim. Toygancığım.
Çok iyi anlaştınız galiba.
Ama
Evet.
Bora Bey, filmle
Evet.
Ya o kadar komikler ki hepsi.
ilgili,
Bu arada Özgür Hocama da buradan teşekkür ediyoruz.
evet, filmle ilgili her şeyi
Değerli hocam.
Aa,
Vallahi
Hocam da buradalar.
Özgür Hocam birkaç cümle alırız.
çok hakkı var. Çok hakkı var.
Özgür anlatır mısın abi?
Hocam öne
Vallahi bu arkadaşlar hepsi birbirinden yetenekli, değerli oyuncu arkadaşlarım, ekip.
Hocam şöyle gelirseniz duyulmayacak o.
Aynen, ben oraya dönersem burası yıkılacak çünkü.
Buraya gelin.
Hepsi birbirinden değerli, yetenekli arkadaşlarım. Bir tane çekmişler bunlar. İkincisini bana emanet ettiler. Bir de Kastamonu'da benim kendi memleketim olduğu için torpil de oldu biraz. Vahdet Bey sağ olsun. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ben çok mutluyum onlarla çalışmaktan.
Birincisini çekmişsiniz de ikincisi daha mı?
Valla birinciyi ben çekmedim. İkinciyi ben çektiğim için en iyisi bu.
İzlediniz mi?
Ben onu da söylemek istiyorum. İlk hikayemizi de yapımcımız değerli Vahdet Erdoğan kaleme almıştı. Yine C takımı 2'yi de aynı şekilde ve senaryosunda C takımının aynı zamanda üyelerinden olan kıymetli Barış Başar kaleme aldı.
Vahdet Bey, sizi görmüşken soralım. Yani 3, 4, 5 dedik ama kimsenin haberi yok. Var mı öyle bir şey?
C takımı genel olarak evet böyle bir proje. İnşallah.
Şöyle alırsak.
Böyle bir ekibin önünde olmak biraz korkutuyor bizi.
Arkan sağlam abi.
Abi bir tane film çekin lütfen. 3 yani.
C takımı genel olarak böyle bir proje. Yani gişede karşılık bulacağını umut ediyoruz. Buna da eminiz. 3 ya da 4 planlarımız arasında var.
Daha önce devam filmleri var, Türk filmleri. Herhalde 7'de kaldı çok. Sizin hedef var mı? 6, 7?
16'da anlaştım diyen bir arkadaşımız vardı aramızda. Evet. Herhalde 16'ya da devam edeceğiz öyle gözüküyor.
Çok teşekkür ederiz.
Bu arada şunu da eklemek istiyorum ben. Ben yine Toygan, ben yine bir şey ekleyeceğim. Evet, C takımı.
Serhat Tokdemir'in sinema köşesi.
Merhaba. C takımı 5 kişilik bireylerden oluşan bir...
6 diyordum az önce.
<laughs> Karıştırdım onu, orayı karıştırma. 5 kişilik bireylerden oluşan bir takım gibi dursa da bu sene çok kıymetli arkadaşlarımız ve abimiz, Haydar abimiz, Rukiye'ciğim, Ceren'ciğim. Onlar da aramıza katıldı. Billur zaten vardı.
Kastamonu deyince de Taner.
Özür dilerim Taner'cim, seni görmedim. <laughs>
Taner Bey.
Taner bu arada çok farklı bir karakteri canlandırıyor.
Bence filmi izlemeyin, Sera anlatsın burada. Bence anlatsın.
Bu ekipten bir mafya filmi çıkar mı? Olabilir.
Sera'yı öldürerek başlayabiliriz. Sera'nın katili bulma filmi olabilir.
Çok teşekkür ederiz. Ağzına sağlık. Yol açık olsun. İşiniz bol olsun.
İyi seyirler diliyorum.
Ayağınıza sağlık.
Bir fotoğraf alacağız.
Ama çok zarif değil mi Sera Hanım maşallah.
Her zaman, her zaman. Bizim baş tacımız.
Çok naziksiniz.
Alıyorum.
Evet.